Restorasyon sürecinde depreme yakalanan iki tane camimiz vardı. Ali Paşa Camii ve Çermik Hanbaşı Camii. Bunları da restorasyon sürecine dahil ettik. Güçlendirme çalışmalarımızı yaptık. Ayrıca iki bin dört yılında çalınan, Ali Paşa Camii'nden çalınan çinileri de geri iadesini sağlayarak özgün yerlerine yerleştirdik. Bu da yaptığımız restorasyonun ne kadar kapsamlı ve nitelikli olduğunu gösteriyor. Çünkü bizim için her taşın, her tuğlanın, her malzemenin ciddi önemi var. Çünkü biz bu yapıları gelecek nesillere aktarmakla mükellefiz. Melik Ahmet Camii'nde de bin dokuz yüz yetmişli yıllarda yapılmış niteliksiz uygulamalar nedeniyle ciddi yapısal problemler tespit ettik. Bunların çözümüne yönelik statik projeler geliştirdik. Zemin güçlendirmeleri, beden duvarları, kubbe, kubbe kasnaklarındaki noktalarda ciddi güçlendirmeler yaparak rutin restorasyon sürecimizi devam ettiriyoruz. Ee, yine bizim için e, önemli bir eser olan bir Mimar Sinan yapısı Behrampaşa Camii'nde de çok ciddi proje çalışmaları yaptık. E, Parlı Sefa Camii'nin de minaresinde ciddi hasarlar vardı. E, bu hasarlarla ilgili çok ciddi ve hummalı bir çalışma gerçekleştirdi. Minare şu anda statik açıdan güçlü bir hale geldi. Harim kısmında da restorasyon çalışmaları devam ediyor. Yaklaşık olarak iki buçuk sene zarfında biz depremin bütün izlerini bu kültür varlıklarından silmiş olacağız. Yani iki bin yirmi beş yılında bütün eserlerimizde restorasyonu bitirmeyi hedefliyoruz.